Kadir Melisa'yı reddediyor. Ömer'e de onunla arasında bir şey olmadığını söylüyor. Fakat Ömer bundan sonra hem sinirli hem de çok üzgün olacak. Bu durum Ömer ve Kadir'in arasını açacak. Kadir her şeye rağmen Ömer'i korumaya ve kollamaya devam edecek. Beklediğimiz gibi Doruk Asiye'den hoşlanmaya başlayacak. Bu durum Harika'yı delirtecek. Asiye ile uğraşmaya devam eden Harika'yı kimse durduramayacak. Harika anne ve babasının boşanmasını engelleyecek. Şimdilik bir boşanma olmayacak. Şengül Nebahat'in evinde çalışmaya başlıyor. Giderek ailenin tüm sırlarını öğrenen Şengül bir şeyler bildiğini Akif ve Suzan'a da hissettirecek. Oğulcan dizinin haylazı olmaya devam edecek. Kardeşlerim cumartesi günlerinin vazgeçilmez dizilerinden olmayı başardı. Gönül Dağı ile birincilik için mücadele eden dizi çok yakında zirveye oturacak.